Ama.
Şimdi?
Ha, şimdi iyi geliyor. Evet, şimdi sana bir soru soracağım.
Evet. Sor bakayım.
Ee, koronavirüsü olmak mı yoksa bir aslanla aynı kafese konulmak mı?
Hmm. Seninle aynı kafese konmak.
Ne?
Seninle aynı kafese konmak.
<laughs> Ee, benimle aynı kafese konmak mı istiyorsun yani?
Evet.
Hmm, peki. Ee, aa, süreyi sen mi şey yaptın, yükselttin?
Evet.
Güzelmiş. Ondan sonra şimdi sen bana soru sor hadi.
Adı ne?
Adım Deniz Cellat.
Cellat. Hangi cellat?
otuz altı.
TikTok'taki.
Ee, şeydeki. Neredeki? Galiba evet, TikTok'taki benim sanırım.
Ne haber?
İyi.
<laughs> Tanıdım ama.
Ha. Ee, şaka yapmıştım.
Ne?
Şaka yapmıştım. Ben o değilim.
Hı, kimsin?
Ben Celal. Ya Celal diyecektim, Cellat dedim. Sonra sen tanıyınca böyle şey yapmamak, sen de konuşmak için yaptım bu şakayı.
Ya tabii canım öyledir.
Evet. Ee, şimdi sen bana soru sor.
Ben senin her şeyini biliyorum, neyini sorayım?
Ne?
Ben senin her şeyini biliyorum diyorum, neyini sorayım? Sen sor.
Benim, benim her şeyimi nasıl bilebilirsin? Beni daha tanımıyorsun.
TikTok'taki cellat olduğunu biliyorum.
Öf ya, yakalandık. Peki. O zaman kendine iyi bak.
Sen de.
Hadi bay.
Bye.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan? Koronavirüs olmak mı yoksa e, şey mi dedim? Koronavirüs olmak mı yoksa bir kafese, aslanla bir kafese konulmak mı dedim. Seninle aynı kafese konulmak dedi. Nasıl oldu lan bu? Ha? Nasıl böyle bir şey oldu? Ara diyorum. Janset. Aha kız buldum. Harbiden. Alo.
Pepe'nin delisi. Pepe. Pepe.
Papa!
Bunu bekliyordum. Bunu bekliyordum. Ne haber?
İyi sen?
İyi biz de.
İyi bizde.
Sen değil biz.
Bir.
Ha siz kaç kişisiniz?
Ya.
Dört mü?
Yuh iki.
İki.
Niye yuh dedin ki? Kötü bir şey mi dedin?
Ama çünkü az önce ayı gibi güldüğüm aklıma geldi.
Ha, ayı gibi güldüğün aklına geldiği için bana yuh mu dedin?
Ay yok yok nereden arıyorsun diyor.
Her şeye takılmak zorunda mıyız dede?
Nerelisin diyor.
Tamam tamam hadi kızmıyorum. Size şimdi bir soru soracağım.
Sor.
Koronavirüsü olmak mı yoksa bir aslanla aynı kafese kapatılmak mı?
Koronavirüsü olmak tabii ki.
Ya ikisinde de ölüyorsam?
İyi de öleceğin kesin değil ki koronadan. Ama yer ol.
Aslanda da belki Allah Teala.
Çok tartışma, süre bitiyor. Hadi görüşürüz.
Tamam Canset bay.
Hadi bay.
Hadi bay. Oğlum ismi bak Pepe'nin dedesi yapınca şimdi bak bazıları buradan şu an görüp tanıyor. Anladınız mı? O yüzden adımı değişiyorum. Dur. Adımı Kapat cellat. Lan bunu da mı şey